Bir sus Allah.
Evet. Beyler arkadaşlar Sedat abinin oradayız. Matbaacı. Bakın e, Zafer abiye yolladığı kuşlar. E, Za- Sedat, Sedat abi bunlar ne yapar abi? Uçup oynayanlar hangisi?
Ya işte veriyorum.
Bu ne durumda bu vaziyette?
Yeni çöküyor.
Bu yeni çöken,
Bu tekte yeni yeni dört beş metreye indirdi.
evet.
dört takla beş takla yokluyor yani.
dört takla beş takla yüklenen bir hayvanımız.
Evet.
Bak abi.
Zaten uçup da oynamayanları vermiyoruz biz.
Abi bu hangisi abi?
Damızlık dişi abi.
Damızlık bir dişi boz. Beyler. Zafer abi canlıda satacağı kuşlar beyler. Zafer abi hasta gelemedi. Gelemediği için Sedat abinin yanına biz geldik.
Bu da abi aynısı uçup hazır kuş.
Bu da hazır mı abi? Ne vaziyette bu dişi?
Vallahi yavru çok güzeldi. Uç, çok uçuyor diye veriyoruz. Yoksa
Çok uçuyor diye arkadaşlar bilginiz olsun. Sedat abi elden çıkartıyor.
yalan yok. Şimdi arası olan takladan yırtamadık. Ara
Takladan yırtamadık bir yavrumuz. Beyler Sedat abinin burası çok güzel uçum alanı. Şöyle. Yani kendi beğenmediği sıktaki hazır fazlalıktan getirdiği yeni başlıyor.
ya o zamanın yeni başlıyor dumanlı erkek. Yeni baş, yeni çöküyor.
Çöküyor mu? Kaç metreye indiriyor mu?
Yeni yeni başlıyor havada.
Yeni yeni aşağı çöküyor. Evet.
Antrenman verip uçurulacak hazır kuş.
Hazır mı bu?
Antrenman verip uçurulacak.
Boz dumanlı benekli hazır.
Benekli. Hazır, hazır.
Beyler. Sedat abi yalan söylemez. Neyse onu söyler.
Ha neyse abi. Bu da kendi kuşlarımızdan da veriyor çok diyor.
Bakın bu da kendi. Bu ne vaziyette abi?
O havayı başlaydı kaldı öylece.
Bu, bu havayı başta kaldı.